Yüreği eğitim için çarpanlara ulaşmak için seferber olundu, yollara düşüldü. Anadolu'nun bağrından memleketin dört bir yanına uzanan bir ağ örüldü. Eğitim için aşkla verilen emek, öğrenme arzusunu dizginleyemeyen milyonları sarmaladı. Açık öğretim sistemimiz bugün kırk üç yaşına ulaşan eğitim ateşi tecrübesiyle çağın tüm gerekliliklerine ilk günkü heyecanıyla cevap vererek dünyanın her yerinde milyonların kampüsü olmaya devam ediyor. Şimdi de iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş akademik yıllarında dereceye giren mezunlarımızın konuşmaları ile programımıza devam ediyoruz. iki bin yirmi beş akademik, akademik yılı Açık Öğretim Fakültesinden dereceyle mezun olan Sayın Serap Köroğlu'nu konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Değerli protokol üyeleri ve değerli öğrencilerimiz, sevgili Kıbrıslılar, mezuniyet törenimize hoş geldiniz. Sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Çünkü açık öğretimin diğer üniversitelerden şöyle bir farkı var. Biz bir aileyiz. Ailenin fertleri gibi görüyoruz öğrencilerimizi de. Ben online dersler yapıyorum e-kampüste. Sınıfta yaptığımız derslerde belli bir kuşak var. İşte on sekiz yirmi yaşındaki öğrenciler. Ama online derslerimizde ben hitap ederken değerli arkadaşlar diye hitap ediyorum öğrencilerime. Çünkü bazıları benden büyük, bazıları benim yaşımda, bazıları benim yaşıma yakın. Açık öğretim kırk yıldır şu gördüğünüz coğrafya dünyada buradaki elli üç merkezde bu hizmeti veriyor. Bu zamana kadar Türklere veya Türkçe bilenlere bu hizmeti götürüyordu. Bu sene ilk defa Türk Dili ve Kültürü programımızla bütün dünyaya Türkçe öğretmeye niyetlendik. YÖK bize böyle bir yetki verdi. Tüm dünyada Türk Dili ve Kültürü programını Konya'da ve Afrika'nın tamamında bu sene o yıldızların yandığını göreceksiniz. Yani açık öğretim buraya hizmetlerini uzaktan eğitimde götürecek. Hem Türkçe öğretecek hem de dört tane İngilizce programımız var. Bu programlarla birlikte bütün dünyaya açılacağız. Ama biz yıllardır Kıbrıs'ta bu hizmeti veriyoruz. Son derece memnunuz. Kıbrıs'ta şunu da görüyoruz. Bütün üniversitelerde, Yabancı öğrencilerin sayısı çok fazla ve hizmet sektöründe de Pakistanlılar, Endonezyalılar, yani birçok yabancı uyruklu insanlar görüyoruz. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızdan onu istirham ediyoruz. Eğer bize yönlendirirlerse bu öğrencilerin Türkçe öğretmesi, öğrenmesine katkı vermek istiyoruz gerçekten. Ee, bu programlara kayıt oldukları takdirde onlar Türkçe öğrenebilecekler. Biz de bundan gurur duyacağız.
Misafirler, değerli öğrenciler, değerli aileleri, bu güzel tablo karşısında bu konuşmayı yapmaktan dolayı mutluluğumu ve memnuniyetimi hepinize paylaşıyorum. Bu akşam bu diplomayı almak suretiyle mezun olacak olanları şimdiden tebrik eder, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bir kere şu bir gerçek, eğitim hangi yaşta olursa olsun, hangi konuyla ilgili olursa olsun, eğitim demek, öğrenmek demek, öğrenmek demek, kültür demek, her türlüsüyle daha iyi bir yaşam için, daha kaliteli, daha sağlıklı bir yönetim anlayışı için elbette çok değerlidir. Ama bunu yapabilmek için fedakarlık lazım. Fedakarlık nedir? Mutlaka bunun bir masrafı vardır, ücreti vardır, zamanı vardır. Eğlenceden farklı bir takım sizlerin tercih edeceği her türlü olaydan fedakarlık ve tasarruf demektir. Ama bu bir bakıma yatırımdır. Dolayısıyla eğitime yatırım demek, ülkemize yatırım demek, çocuklarımıza yatırım demek, geleceğimize yatırım demek. Dolayısıyla bu mantıkla meseleye baktığınızda bu akşam ortalama yaş herhalde normal bir üniversitede mezun olan gençlerimizin yaşının üzerinde bir yaştır. Bu yaşta bu fedakarlığı yapanlara, ülkeye yatırım yapanlara ben de devletimiz adına teşekkür ediyorum. Tabii kırk üç yıldır ülkemizde Anadolu Üniversitesi'nin Açık Öğretim Fakültesi şimdi bakıyorum sisteme dönüşmüş. Çünkü bir takım yenilikler vardır. Artık öyle bir çağda yaşıyoruz ki, değil mi hocam? Bu çağda teknoloji vardır, iletişim vardır, internet vardır. Düğmeye bastığında her türlü bilgi emrindedir. O bilgiyi sizlere sunan Anadolu Üniversitesi'dir. Eskişehir'de kendilerini ziyaret ettim. Orada ben de bir konuşma yaptım. Hatta bana Fahri Doktora da verdiler. Kendilerine bu vesileyle teşekkür etmek istiyorum. Tam teşekküllü, çağın her türlü gereklerine cevap verecek şekilde Eskişehir'de o sizin her türlü imkanınızı ve oradaki altyapıyı ziyaret ettiğimde gerçekten sorduğumda milyon öğrencinin işte elli üç farklı ülkede bütün bu yapılanları takip etmekte olduklarını Ve dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, bu kampüste, buradaki sizlerin öğrendikleri, sizlerin takip ettikleri dünyanın elli üç yerinde en az ve şu anda hocamızın da dediği gibi Afrika'ya da yayılmak suretiyle dünyada milyon milyon insanların takip ettiği çok evrensel, çok değerli bilgilerle bu akşam mezun oluyorsunuz. Dolayısıyla bu da bir başarıdır. Bu başarıdan dolayı hepinizi kutluyorum. Anadolu Üniversitesi'ne de teşekkür ediyorum. kırk üç yıldır bu hizmeti hep üstüne koyaraktan, çünkü oraya gittiğimde bana anlattılar nasıl başladı, nasıl gelişti ve artık bu iletişim çağında oturduğun yerde, evinde veya iş yerinde bir köşeye çekildiğinde yarım saatte bakalım o düğmeye dokandığında neleri öğrenebiliyorsun. İşte bunlar çağımızın ve bu koşullarda iletişim imkanları da hepimizin önüne sunulan, sunulan nimetlerdir, değerlerdir, fırsatlardır.
Görevlisi Sayın Kenan Tarık Beydoğlu emeklilik, emekliliği dolayısıyla plaket ve hediyesini Sayın Cumhurbaşkanımızdan alacak. Öğretim görevlisi Sayın Kenan Tarık Beydoğlu'nu sahneye davet ediyoruz.
Tarık çok değerli bir arkadaşımdır. Babası rahmetli Oğuz Veli. Bizlerin ilk ve doğayan Eğitim Bakanlığı Müsteşarı. Girne'de de bir okul var babanın adına. Dolayısıyla Oğuz Veli babanı da bu mesele rahmetle anıyorum. Çünkü Kıbrıs Türk'ünün o mücadele yıllarında eğitimine bir uzman olarak çok büyük hizmetler vermiş ve yıllarca Maarif Bakanlığı'nın hiç vazgeçilmez müsteşarıydı.
Sayın Yıldırım'a ve mezunlarımıza teşekkür ediyoruz. Sayın Yıldırım'a ve mezunlarımıza teşekkür ediyoruz. Mezun Sıra geldi kep atmaya. Hazır mıyız? Sesinizi duyamadık. Hazır mısınız? Beş, dört, üç, iki, bir ve kepler havaya.